Arkadaşlar. Ben Utku ve yanımda
Merhaba.
Ya ben ne ya? Hayır ya.
Selami var. Bu sefer arkadaşlar
Yeni seriye başladık çünkü öldük yani gittik. Hani Creeper geldi, köpek möpek sahiplenmiştik.
diğer
Ama sahiplendiğimiz gibi akşamında köpek öldü.
yani
Ne yazık ki. Ha, sadece köpekte kalmıyor. Bütün ev, her şey gitti.
yani bizim orada
Ev mev diye bir şey kalmadı. Düzeltebilirdik ama artık o köpeği bulamazdık yani. Köpek çok üzdü bizi.
yani cana gelmesinde
Aha.
mala gelsin diye bir söz vardır.
Mala gelsin diye bu yani Minecraft'ta da
Heh.
Bana Minecraft'ta da geçerli yani.
geçerli benim için artık.
Şimdi arkadaşlar
Ya mala gelseydi de dur.
PUBG de gelir.
Kanka.
Bu köpeğe geleceğine mesela eve gelseydi ondan daha iyi.
Gelsene bir kanka, gelsene bir sen bana.
Neredesin oğlum?
Doğduğumuz yere yapıyorum evi direkt.
Neredesin? Ya arkadaşlar artık yeni seriye başlayacağız. Zaten orada da bir şey yapacak yoktu da olsun yine de yani.
Oh. Onu, ola kanka git bu
Ev evdir.
normal odun kas, tamam mı? Bundan bak.
Kanka normal odun bulamıyorum ki abi.
Ne?
Kötü yere doğmuşuz. Kötü yere doğmuşuz.
Kanka gel gel bak bu tarafta var.
Dur kanka oğlum bu. Kanka kaç tane gün var sende?
Bende bir tane bile yok valla.
Kanka bende 2 tane var. Oho.
Lan ne yapıyorsun ya?
3 tane olacak kanka birazdan. Ya bir tane yatağımız olacak.
Neredesin oğlum?
Tamam kanka ben iki dakika
Oldu bile, bir tane yatağımız hazır.
Neredesin oğlum? Neredesin sen?
taş kazayım. Kanka taş devrine geçmek istiyorum direkt. Çünkü çok uğraşasım yok da tahta şeylerle.
Ya o köpek öldükten sonra hani ya ne bileyim yani arkadaşlar hani bayağı üzüldüm. Keyfim kaçtı yani, en azından hani nasıl diyeyim ya, en azından bir köpekti yani, en azından bakın. Hani bizi korumuştu, etmişti. O kadar iskelete falan saldırdı, öldürdü.
Kanka bir şey diyeceğim.
Bu çarşıda bugün 3 tane küçük yavru köpek gördüm var ya.
Nerede?
Bir üzüldüm kanka var ya çarşıda.
Lan oğlum ben de oyunda zannettim. Vallahi de.
Ha, vallahi da kanka ya.
Kanka şey miydi?
Bir üzüldüm var ya bak onlar için.
Başıboş muydu?
He.
Aga be. Kanka bir tane hemen bir fırın yapsana bize.
Anladım.
Bende yemek var. Ama bu kadar da yeter bize.
Tamam kanka hemen bir fırın ben bir yapayım.
Vallahi. Bak bu duvarları şeylerden oluşturuyor.
Duvarla bir hayat. <laughs> Tamam kanka.
Kanka yapacak bir şey yok. Kanka ben en azından başlıyorum kanka.
Sandığım da vardı benim. Sandığımı da koyayım hemen.
En azından bak. En azından. Ay, pardon. Pardon kanka, yanlışlıkla vurdum.
Kanka normal odun kastın mı normal odun?
20 tane odunumuz var. Ne kanka?
Normal odun kastın mı?
Aa, vallahi azıcık bir şey kastım. Benim karakterin yemeği düştü.
Bana kanka versen olur mu biraz?
Bekle kanka, şu bir tane daha keseceğim. Ondan sonra sana TP atayım, vereyim hepsini.
Herhalde. Tamam abisi.
Ben de kanka bir taş balta yapayım hemen 2 dakika.
Hı. Kanka bana yapsana onu.
Ben de taş kazma yapayım kendime.
Aynen. Ya arkadaşlar bir de o kadar düzen vardı yani o maçta. Siz de biliyorsunuz işte bölümleri yayınlanmış mıdır, yayınlamamış mıdır bilmiyorum ama o kadar şey vardı yani.
Birinci bölümünü atabildim kanka tek o video. Onun zaten tek. Daha da atamadım.
Ne kanka?
Birinci bölümünden başka atamadım valla.
Niye? Hı.
Kanka ha bu gece çektik ya videoyu hem.
Hı.
Sabah da çarşıya gittik kanka.
Selami.
Koyamadım da. Videoyu bak atamadım da.
Kimisiz kaka de. Selami.
Dur abi.
Bak ses kaka de. <laughs> Söyle şerefsiz söyle.
Allah Allah. Hayır.
Utku.
Hı.
Kimisiz kaka de.
Abi ne anlıyorsun sen kemiksiz kakadan ya? Kemiksiz kaka, kemiksiz kaka, kemiksiz.
Kemiksiz osuruk. Kemiksiz osuruk.
Global var. Kemiksiz kaka. Bak. Kanka şu evi oluştur artık ya. Ben sana blok atayım mı?
Bir daha söyle. Kimisiz kaka, kimisiz.
Normal odunla yapacağım.
Selami.
Kanka tek bu.
Selami.
Kanka bende 61 tane odun vardı, sandığa koydum.
Kimisiz kaka de. Kimisiz kaka de.
Tamam kanka çok iyi.
Kanka ikimizin de yatağını oluşturuyorum.
Selami.
Bekle abim. Sus be. Hayır demeyeceğim.
Selami. Kimisiz kaka. Yeter mi abim?
Kanka şu odunlardan bana bir 6 tane atsana.
Ki
6 tane.
bir dakika kanka atayım.
Ne? Ne?
Şöyle.
Sen hepsini at istiyorsan. Tamam sağ ol. Çünkü ikimize de yatak yapacağım şimdi. Kanka yere mi koyayım yatakları? Dur bir sen bir evi yap da.
Kanka yere koymana gerek yok. Büyük yapacağım evi zaten bayağı bir.
Ha iyi kanka o zaman.
Ay! Kimisiz kaka. Kimisiz kaka.
Oh be.
Kahana da başlatma. Hadi şimdi.
Kimisiz kaka.
Ay ne kakaymış. Başlayacağım kakasına da kemiğine de ha. Allah Allah. Ne var yani ne yiyor?
Sen öğrettin bebeğe de ya.
Kimisiz kaka de.
Ne yapsın göbel?
Ne?
İşte.
Kanka?
Kimisiz kaka. Kimisiz kaka.
Sen öğrettin ama bebe.
Ay!
Kanka yalnız bir şey diyeceğim bak.
Efendim.
Yani bize bir tane daha fırın yapabilir mi?
Tamam yapabilirim.
Bu fırın yetmiyor yoksa.
Bir dakika dur bir daha bir şekilde sokacağım.
Kanka şu yatakları nereye koyayım?
Ne?
Bilmiyorum ki istediğim bir yere koy oğlum bak.
Anlamadım.
Üf.
Tamam kanka da koysana şuraya.
Tamam koydum kanka.
Şuraya koyuyorum.
He kanka he. Böyle kanka yatalım mı?
Yalnız kanka yatak şeyleri koysana. Şeyi de koysana. Kapıyı. Kapıyı koy oğlum.
Kapı yapmadım ki.
Kanka yapsana hemen oğlum, 2 dakika. Kafayı yemiş ya bu da.
Kapı yapamıyorum ki, odunum yok.
Kanka oğlum aha ya.
Tamam tamam, bekle bekle bekle, gel gel. Tamam bak kapı.
Yok.
Yani oğlum hadi.
Aa, ya baba.
Hayır geç oldu. Selam kapat. Saat 11 oldu.
Tamam baba. Tamam kapatıyorum biraz.
Kapat hadi şimdi biraz 5 dakika hemen kapat.
Tamam.
Hadi kaç.
Ya baba.
Baba işe gidecek ya.
Hadi abim yatıyorum ben de yatıyorum.
Hadi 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 yatacak abin. Okula gidecek oğlum.
Evet.
Ya baba.
Hayır sabah.
Kapatıyoruz mu kanka?
Kanka bekle bir. Tamam baba. Kanka yok yok kapat.
Tamam. Ben bir gideyim de kapı yapayım kanka kendimize.
Bir zahmet.
Yani kapısız yaşıyoruz evde.
Kanka azıcık sessiz olsan.
Kanka kulaklığını taksan olmaz mı?
Kanka olur da bu da bozuk herhalde, bilmiyorum. Ya onda da bazenleri ses gelmiyor.
Heh, yaptım sonunda gerçek kapı.
Tamam.
Hop sana gerçek kapı, beğendin mi? Nasıl ama güzel gerçek kapı.
Kanka. Kanka.
Efendim.
Şu yukarı kata başlayalım mı?
Lazım mı ki yani?
Kanka lazım değil de.
Kanka bir dursun da şöyle bir.
Kanka üstünü kapattın mı? Yok.
Evet.
Kanka toprakla kapatıyorum vallahi. Ha ben de lan dur. Oğlum. Hop hop. Bak oğlum.
Tamam. Çatıyı da yaptık.
Tamamdır abi mis.
Kanka ben bulduğum bu kanka bu kara odunlardan kessem bir şey olur mu?
Yo.
İyi o zaman şuradan kanka şu taş baltayı da harcayayım.
Heh, kanka.
Tamamdır.
Ben gideyim taş kazayım kanka.
Tamam kanka sen taş kaz, ben de balta kırayım. Aman işte odun kırayım. Balta kırayım.
Balta kırayım. <laughs>
Ne kanka balta ağacı var. Çok saçma olur. Oha lan.
Üf, demir buldum.
Kanka çabuk gel bana. Çabuk gel
3 tane demir buldum.
kanka.
Hatta 4 tane. 5 tane. 6 tane. 7 tane.
Ay yeter.
<laughs>
Sen 7 tane mi buldun?
Evet, 7 tane.
Oo. Oğlum, kanka bir tane hani Emirhan Kuri var ya. Oğlum adam PC çekiyor, biz daha hala burada Minecraft çekiyoruz.
<laughs>
Aa harbiden diyorum vallahi bak. Abi adamda Monster şeyi var. Bilgisayar var. Monster MacBook mu ne? He, MacBook. Bizde yok. Niye?
Ne yapayım?
Adam bizden kaç. Ya şunu deme bana ya.
<laughs>
Bakın birazdan da ne yapayım ya.
Ot 1.
O kanka. Bak. Bir tek meşe ağacı tahtası. Bir tek de çam odun kalası var. Ama buraya 64 tane koyuyorum. Bismillah. Kanka video kaç dakikalık olmuş?
Video 15 dakika olmuş kanka. Kapatırız birazdan.
Tamam.
Kanka.
Efendim kanka.
Bana bir taş kürek yapsana.
Ne yapacaksın?
Oğlum versene sen bana yapsana bir. Gerisine kardeşim.
Yapayım. Al.
Ver. Ver aga.
Görüşürüz arkadaşlar. Devamı gelecek yani. Belki yarın atabiliriz yani.
Yani. Belki de şimdi çekeriz, yarın atarız.
Yani. Görüşürüz.